Selim Han'ın son seferinin nereye olduğunu hiç kimse bilmez. İran üzerine biliyoruz. Memlük üzerine biliyoruz. Ama Avrupa'da nereye gidiyordu? Bu hadiseyi yaşadık. Nerede dururdu? İran'a gitti, Hindistan'ı düşündü. Alimler güçlükle mani oldu. İran'ı tekrar ezecekti. O sene Hindistan'a kadar da gidecekti. Mısır'a gittiği zaman zaten Suriye, Mısır, Suudi Arabistan o tarafları toparlayıp geldi. Bu defa hedefinde Avrupa var. Avrupa'da nerede durur acaba Yavuz Sultan Selim? Yani kestirebilmek mümkün değil. Seferi Avrupa, seferi Efrenciye. Öyle bir niyetle çıkıyor ama çıktığında rahatsız. Sırtında şirpençe denilen o bir rahatsızlık var. Hasan Can da çok sevdiği bir musahibi, sohbet arkadaşı, devamlı beraberler. İran seferinden beri hemen hemen Selim Han'ın yanından hiç ayrılmadı. Devamlı onunla beraber oldu. Ona gösteriyor orayı. O da irkiyor. Gerçekten yara çok büyük şey değil yani sıkıntılı bir şey. Bir tabibe gösterseniz çok iyi olur falan diyor. Ya biz çelebi miyiz diyor, böyle bir iki meseleden yanına gelememiş rahatsızım diye. Sonra e, sıktırıyor hizmetkarlarına. Bu defa tümden azıp gidiyor. Ondan sonra Hasan Can'a tekrar gösterdiğinde müthiş, ne yaptınız hünkârım diyor. Seni dinlemedik, kendimize kıydık diyor. Sefere de çıkıyor zaten Edirne'ye iki konak mesafe kala Hafsa'da. İki ay civarında orada yatıyor, çok uzun. Hasan Can öyle bir anlatıyor ki bunları. Yani kah padişah gözümün önünde eriyordu, o cihan padişahı. Bazen omuzuma yaslanırdı, bazen başını dizime kordu. Yani büyük bir üzüntü, şey ve kim bilir tabii o hastalığın verdiği dehşet, acı, sıkıntı, ölüm hali. Bir gün Hasan Can'a, Hasan Can bu ne haldir falan diye soruyor. Ne haldir? O da sultanım Allah'la olmak zamanıdır şimdi diyor. Birden doğruluyor, celalli bir şekilde, Hasan Can sen bizi şimdiye kadar kiminle bilirdin? Cenab-ı Hakk'a karşı hürmetimizde bir kusur mu gördün? Bir eksiklik mi gördün? Hasan Can öyle bir üzülüyor. Diyor ki haşa sultanım, biz sizi her zaman onunla biliriz. Belki hiç ondan ayrı bilmeyiz ama bu hal başka hallere benzemediği için böyle söyledim. Ya ölüm diyemiyor, ölüm halleri diyemiyor adam. Başka hallere benzemediği için böyle söyledim diyor. Büyük bir üzüntüyle tabii. O zaman Yasin-i Şerif oku diyor. Ve Yasin-i Şerif'i baştan sona okuyorlar. Aynen Yavuz da okuyor. Devam et diyor. İkinci defa başlıyorlar. Selamün kavlen mir Rabbir Rahim. Rablerinden onlara selam vardır, şey vardır. Ayetini okuyor ve ruhunu teslim ediyor.
Yedi evliya kudretinde padişah derler Yavuz Sultan Selim'e. Gerçekten hayatını incelediğimizde, gördüğümüzde hani bir hakkın diyorsun bu. Bir taraftan sultanlık yapacaksın, bir taraftan böyle evliyalık hallerini gözlemleyeceksin. Öyle. Osman Turan vardı, bizim iyi bir tarihçilerimizdendir. Onun Türk Cihan Hakimiyeti Mefkuresi diye çok hoş bir kitabı vardı. Ben eskiden tavsiye ederdim. Bazı hataları da var. Talebelerime e, mecbur tutardım okumalarını. Orada şöyle yazıyordu. Yavuz Sultan Selim'i yıkıyorlar, kastediyorlar. Avret yeri açılacak gibi oluyor, sertçe kapatıyor. Ya yıkayan adamlar bir anda Allahu Ekber deyip dışarı kaçıyor. Yani eliyle birden, ondan sonra üç defa tekrar etti bu deyince kaçıyor adamlar. Sonra tekrar kelime-i şehadet şey söyleyerek giriyorlar tabii. Şimdi ben bunu talebelerime anlatamazdım arkadaşlar. Ya nereden aldı? Yazmıyor adam. Çok hani ya hocam bunun kaynağı var mı? Nereden anlatıyorsun? Nereden söylüyorsun? Deseler, yani der, çok insan normal düşündüğü zaman nerede? Ya işte ondan sonra Ahmet Hoca hikaye anlatıyor. Şöyle anlatıyor. Yani bazen bir anekdot bir şey anlattığınız zaman hemen insanların gözünde reddetme refleksi var. Yani sanki hiç olmaz, adam rüya görmez, harikulade hadiseler olmaz, bir şeyler olmaz. Hemen böyle bir reddetme. İnanın hiç anlatmazdım. Orada belki okuyor, okumuyor, bilemiyorum. Talebe mesul ettiğim bir kitap. Çok da iyi bir tarihçidir. İyi bir, özellikle Selçuklular konusunda çok ciddi bir e, profesördür, ilim adamıdır. Sonradan Kayı üç kitabını hazırlarken ister istemez bütün Selim Han'la ilgili yazılmış o devrin kaynaklarını okudum. O zaman baktığım zaman Solakzade'de ve iki üç kaynakta orada yazdım. Bunu aynen üç defa setr avret yaptı diye ifade ediyor şeyini yıkarlarken. Aynen söylüyor. Ya o zaman ben de yazdım kitabıma ama kaynağını da yazdım. Yani böyle bir kimse gerçekten hani evliyalık dediğiniz zaman Fatih Sultan Mehmet çok güçlü bir evliya belki. Ama bu tip hallerini çok göremeyiz. Tasavvuf erbabı Fatih'ten uzak durur. Ya Fatih Sultan Mehmet Akşemseddin'in yanına gitti. Akşemseddin kaçtı. Fatih Sultan Mehmet e, Ebu'l Vefa Hazretleri'nin dergahına gitti. İşte bir tane içeriden çıktı bir talebesi, derviş. Ona dedi hocanla görüşmek istiyorum. E, bir izin al girelim. Girdi Ebu'l Vefa Hazretlerine, hocam e, sultanımız e, duvarın dışındalar, kapının dışında sizinle görüşmek için müsaade istiyorlar dedi. Kabul etmedi Ebu'l Vefa.
Görüşemeyiz dedi. Allah Allah. Talebe dışarı çıktı. Efendim e, sultanım kabul edemiyorlar dedi. Fatih öyle üzü, hüzünlendi, üzüldü, döndü. Veliyüddinoğlu Ahmet Paşa'ya yanında musahibi var. Ya Lala dedi, şu İstanbul surlarını bin yıl aşılamayan surları kırdık geçtik de dedi. Bir tane şeyhin şu küçük duvarını aşıp giremedik dedi. İçeri girdi talebe, hocasının gözünde yaş. Ya hocam, Cihan Padişahı kapınıza kadar gelmiş. Ne kadar üzüldüğünü gördüm. E siz de üzülüyorsunuz. Yani görüşseydiniz ne olurdu? İki saat şöyle iki dakika, on dakika bir görüşseydiniz. Evladım biz onunla görüşsek o hükümdarlık yapamazdı. Hükümdarlık. Buradaki zevki alsa hükümdarlık yapamazdı. Bizim onunla kavuşmamız, sohbetimiz bir daha ayrılmayacak mekanda olacak inşallah. O hiç ayrılığın olmadığı mekanda inşallah orada sohbet edeceğiz. O bunu tadarsa padişahlık yapamaz. Aynı şeyi Şeyh Edebalı da söylüyor. Hani Fatih Sultan Mehmet sanki şunu alsa onu yapamayacak. O mübarek de cihattan dönmedi. Onun kadar da cihada çıkan, sefere çıkan, savaşa çıkan herhalde bir padişah azdır. Osmanlıların içinde birincisidir bu noktada Fatih Sultan Mehmet. O da o aşk yolunda geçti gitti. Yavuz Sultan Selim sanki o evliyadan kana kana içiyor. Yani Yavuz'un bu noktasını görüyorum ben. Böyle bir noktası var. Ama hükümdarlık noktasında da yani celalse celal. Ne gerekiyorsa hiç en küçük bir affı olmadan devam ediyor. Müthiş gayretli bir insan. Yani onun gibi bir gayreti görebilmek mümkün değil. Devlet adamını tanımada, devlet adamını iş başına getirmede, onu yerine göre yüceltmede, övmede çok farklı. İşler çoğalmış, işleri artmış. Piri Mehmet Paşa diyor ki bana bir yardımcı lazım diyor. E kimi alalım diyor. Çoban Mustafa Paşa'yı alalım diyor. Mustafa Paşa kulunuz layıktır diyor. Ben diyor öyle aklımı peynir ekmekle yemedim. Ondan bir şey olmaz diyor. İşine bak sen diyor. Aradan birkaç gün daha geçiyor. Diyor ki işler çok, birini alalım. Kimi alalım? Mustafa Paşa'yı. İyi al öyleyse diyor. Ve alıyorlar Mustafa Paşa'yı göreve. Divan toplantıları, bir iki divanda Piri Mehmet Paşa yok. Piri Mehmet Paşa olmayınca Mustafa Paşa, Çoban Mustafa Paşa Piri Mehmet Paşa'nın hilafına, arzlarının dışına sanki o işleri anlamıyormuş gibi konuşmak istiyor. Anlıyor padişah, konuş konuş rahat ol diyor. Yavuz bu ya. Adam da başlıyor onun aleyhinde konuşmaya. Piri Mehmet Paşa'nın.
Elindeki yayı adamın kafasına vurunca, bire melun, emrimdeki Türk'ün iyisini doğrusunu ben bilmez miyim? Bana mı öğretiyorsun diyor. Kafayı vurunca yarıyor yayı. Öldürün bunu diyor. Piri Mehmet Paşa koşarak geliyor. Aman sultanım, bunu duyunca emri gerisin geri aldırttırıyor. Emri ölümünden vazgeçirtiyor. Ardından da yeniden görev almak isteyince ya git diyor, senin vezirin olsun, benim vezirim falan olmasın, ne yaparsan yap diyor. Onu ne yaparsan yap, benim vezirim değil, al senin vezirin olsun deyip veriyor kendisine. Bir adama iyi dediği zaman kolay kolay tersine konuşturamazsınız onu. Yani adamın dışında öyle kolay kolay dinlemez Yavuz Sultan Selim. Yani yeter ki versin, iyi tanır adamları. Çok çok iyi tanır. Tanıdığı zaman da onun hakkındaki kararı kendi verecektir. Herhangi birisinin vermesi söz konusu değil. Yani bu şekilde tanınma noktalarında da gerçekten son derece önemli bir padişah. Mısır seferindeyken, tabi bunları anlattım mı bilmiyorum. Eğer anlattıysam ya ikinci olur ya da dersiniz ki hocam ya bunları anlatmıştınız falan diye. Hocası Muhammed Bedahşi'yi beyaz bir atın üzerinde görüyor. Anlatmış mıydım bunu? Ertesi gün diyor ki Hasan Can'a, bu gece hocam Muhammed Bedahşi'yi diyor beyaz bir atın üzerinde gördüm, sefere gidiyordu diyor. O da diyor ki hünkârım diyor, bu tip alimlerin beyaz bir atın üzerinde sefere gitmesi umumiyetle diyor ölüme delalet eder. Hocanız Allahu alem herhalde ahirete göçtü diyor. Yavuz bir ciddileşiyor. Hocama bir şey olursa senden bilirim diyor. Bilmez misin? Rüyalara göre diyor, tabire göre çıkar. Şayet hocama bir hal olursa diyor, senden bilirim, ona göre denk al. İki gün sonra hocasının vefat haberi geliyor. Çağırıyor hemen Kemal Paşazade'yi, müftü. Bunu da çağırıyor. Ben diyor böyle anlattım, bu böyle söyledi, hocam vefat etti, kısas isterim diyor. Öldürülsün diyor. Hasan Can ya. <laughs> Ondan sonra Kemal Paşazade böyle bir garip bakıyor Hasan Can'a. Ya sen nasıl böyle bir çiğlik yaparsın? Ya ulema adam, alim adam. Sen nasıl böyle bir çiğlik yaparsın? Çünkü hadis-i şerif rüyaya göre çıkar tabirler. Sakın rüyayı bilmediğin adama anlatma.
Hani korkulu bir rüyadır. Herkese rüyanı anlatma. Adam tersine yorar, onun yorduğu gibi çıkabilir bak. Onun için gizlemeyi bil. İki, eskiler ne derler rüyaları? He? Hayra yorun. Rüyayı mutlaka hayra yorun. Ölü gördün, aa ölü görmek diriye işarettir. Demek ki daha uzun ömrü var sizinkinin. Allah-u alem gidecekse gider ama sen hayra yor. Diri gördün, iyi elhamdülillah bak ne güzel. Ölüye yorma onu da. Ya ne güzel bak diri, sağlam, iyi, hoş falan. Rüyaları hayra yor. Ona göre sen nasıl böyle bir çiğlik yaparsın ya diyor. Kısas isterim diyor Yavuz Sultan Selim. O zaman Hasan Can ne desin zavallı? Vallahi hünkârım. O zaman takip edilsin. Şayet benim tabirimden sonra vefat ettiyse her şeye hazırım. Önce vefat ettiyse sultanım bilir. Araştırılsın diyor Selim Han. Araştırıyorlar, bir gün önce vefat etmiş imiş. Adam da üç beş gün ölüm şeyiyle. <laughs> Neyse Hasan Can kurtuluyor tabi. Ondan sonra onu Yavuz Sultan Selim ayrıca sevindiriyor. Böyle Yavuz Sultan Selim'in evliyalarla da alimlerle de çok menkıbeleri var. O Muhammed Bedahşi ile Halep'te otururken iki saat, üç saat oturuyorlar. Diz çöküp karşılıklı ve hiç konuşma yok. Ahi Çelebi var, doktor, tabibi Yavuz Sultan Selim'in. Üç saat ya, adam tabi bir şey anlamıyor yani. O da oturuyor yanlarında işte. Ahi Çelebi üç saat sonra çok huzursuz oluyor. İki üç saat sonra hani ya e, alemde nasıl havalar sular falan diye bir laf açılsın diyor. İkisi de huzursuzlanıyor. Kalkalım diyor şey. Muhammed Bedahşi Hazretleri. Yavuz Sultan Selim de ya kıydın diyor ya. Ne berek, ne acaba şeyler akıyordu. Minel kalbi ilel kalbi sebila diyor ya. Kalpten kalbe yol vardır. Bizim sükutumuzdan anlamayan, sözümüzden hiçbir şey anlamaz. Hani alimin yanında dilini tutmak gerek. Alimin yanında. Senin kalbine öyle bereketler akar bilemezsin. Mektubatı, İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubatını karıştırmak berekettir diyor. Allah Allah. Ya bunu anlamazdım ben. Mektubatı karıştırmak insandan dünya sevgisini, berekettir. Nasıl bereket? Karıştırmak, okumuyorsun, karıştırıyorsun sayfalarını. Ama mutlaka insana berekettir. Bunu sorduğum zaman iyi bilen bu işleri bir arkadaşa, insanın kalbinden dünya sevgisini alır dedi.
Hiçbir şey olmasa, çünkü İmam-ı Rabbani Hazretlerini hatırlıyorsun. Onun kitabını alıyorsun ve karıştırıyorsun şöyle. İnsandan dünya sevgisini alır. Bütün günahların başı dünya sevgisi değil mi? Bütün kötülüklerin başı dünya sevgisi değil mi? İnsandan dünya sevgisini alır. Karıştırmak bile bereket. Alimin yanında dilini tutabilmek çok önemli. Kalbine akar ya, yeter ki kalbini açık tut. Nedir onun kalbini açık tutmak? Onu sevmek. Sevdiğin zaman, muhabbetle baktığın zaman akar ya sana gelir. Ne, ne yapar? En şeyi insan dünyayı unutur. Namazı kılması ne kadar kolay olur. Bakın cemaatle vakit girdi. Ya yok Türkiye'de böyle bir yer. Yani Türkiye'de böyle bir yer arasanız gidin istediğiniz kadar K Y K yurtlarında kalın. Namaz vakti girdi de şöyle cemaatle insanlar toplanırdı hadi. Niye? Bereket var burada. Başka bir şey değil. Bir bereket var. Namaza mani olan hiçbir işte hayır yok. Namaz saati. Orada ne var? Namaz var. Biliyoruz biz. Şu saat geldi. Cemaat kaç kat sevap? yirmi yedi kat. Yani tek kılacaksın, bir sevap aldın. Beraber kılıyorsun, cemaate bir katılıyorsun, yirmi yedi kat sevap. İki, namaza mani olan hiçbir işte hayır yok. O esnada senin okuduğunda hayır yok. Bir şey görüşüyorsan hayır yok. Bir şey konuşuyorsan hayır yok. Çünkü niye? O namaza mani ve orada cemaat var. Yok böyle bir yer arkadaşlar ya. Bir anda e, elhamdülillah insan ne kadar huzurlu oluyor. Ne kadar ne kazanıyor. Ama ne var? Oraya bir mani var. Şeytan o anda çıkartmamak ister. O anda meşgul olduğun işi dünyanın en güzel işi kabul ettirmek ister. O anda aman mutlaka şunu yapmalısın der. Mutlaka mani olacak sana. Mani olmak için çırpınacak. Çık oraya. Geliyor gaziler şeyden, Ekim ayı diyor. Ta nerede? Uyvar önlerinde. Sabah bir kalktılar, ortalık don. Abdest alacaklar ya. Uyvar önünden yüz bin kişi. Sular donmuş. Gaziler suları kırıyor. Ve o donmuş suyla abdest alıyor. Hani ben Erzurum'da falan orada okumuştum, kışın böyle bilirim. Abdest alırken cennet çeşmenin altında bir su akardı, etrafı don. Şeyi böyle yaparsın. O zaman bıyıktan bıyığımız da vardı yani, şimdi gibi değil. Biraz sonra bıyıktan buzları çözersin. Ya o sular bu don oluyor ya. Ya yaptı don oluyor o suyun. Ya buz gibi suyla sabah bir kalkarsın. Ya abdest alman gerekmiş. Arkadaşlar suyun, bakracın don tuttuğunu e beş dakika var ya da on dakika var namazı da kılmaya. Su ısıtayım desen ısıtamazsın.
O buzu kırıp abdest aldığımı bilirim yani. Ama ya dışarıda, uyvarın önünde, bilmem nerede gaziler buzları kırıp abdest alıyor. Bir Müslümanın gerçekten yani sabahı kalkmakta, o namazı beraber olmakta müthiş bir şey bu ya. Burada bu hele hani arşın altında yedi kişi gölgelenecek. Yedi kişi o arşın altında gölgelenecek. Kim onlar? Bir tanesi gençken ibadet edenler. Biz artık kaçırdık gitti. Gençken ibadet edenler, cemaatle namazını kılan, gerçekten sapasağlam adam, o arşın üzerinde güneş bir mızrak boyu. Aman Allah'ım, yazın o güneşin altında biraz kalıyorsun da, o yazın şiddetli sıcağının altında ne oluyor adam? Bir mızrak boyu gelmiş güneş. Bunun vaktini arkadaşlar, benim bir günüm kaldı, sizin üç gününüz kaldı. Öyle ya, dörde bölüyorlar. Her yirmi, yirmi yaşından küçük olan var mı ya? Bir kişi falan var. Sen de bir yaş falan küçüksündür ya. Yani gelmiş yirmi say yani. Herkes bir kişi. Size bu yirmi sene nasıl geçti desem? Hiç gibi değil mi? Geçti yani, gitti artık, bitti. Hiç yirmi sene bitti. E ömrü dört tane yirmi ediyor, seksen. Herkes de yaşayamaz bunu ama dört yirmi demişler yani, seksen. Biri hiç gibi ise diğer üçü de hiç gibi. Diğer üçü de hiç gibi. Sizin üç gününüz kaldı, benim bir günüm. Biz altmışa merdiven dayadık yani. Üç beş sene kaldı. Düşünün arkadaşlar ya, yok işte. O şeyin altına geleceğiz ama orada da son yok. Orada da ebediyet var. Kolay mı ya burada bulunmak, bu imkanları olmak? Çünkü niye? Bir şeyin şartları oluştuğu zaman daha rahat oluyor insan. Gitseniz İngiltere'de namaz kılmak o kadar zor ki ya. Abdest almak, tuvalet. Yurt dışına beni davet ettiklerinde elli defa düşünüyorum ya. Oturuyorsun, tuvalete gidiyor, su yok. Ulan dert ki dert yani. Bir Müslüman için dert ki dert. Ya bırakın diyorum elin gavurunun ülkesini şeyini. Ya oradan da çağırıyorlar, ediyorlar bilmem ne. Zor iş ya arkadaşlar. Ya namaz şey düşünüyorsun her an. Müezzin kıl, banlasa kılsak namazı, Cenab-ı Hazreti etsek niyazı. Ne güzel ne nimet içerisindeyiz ya. Öyle güzel bir nimet içerisindeyiz ki şu anda biz. Böyle bir nimet dünyada yok.
Çünkü Cenab-ı Hak bizi İngiliz de yaratabilirdi, Fransız da yaratabilirdi. Başka ülkelerde namazı zor kılacağımız yerlerde bulunabilirdik. Yarın namazı hiç kimsenin namaz kılmadığı bir iş yerinde çalışıyor olabiliriz. İşte o zaman insan daha rahat ne zaman? Ve şurada şu alışkanlık adamı çelik gibi yapıyor inanın. Eğer burada bu işe beş, şöyle üç sene, dört sene ben namazı tam tekmil kardeşim şurada kılıyorum, çelik gibi oluyorsun, kimse bıraktıramaz sana. Çelikleme diyorlar ya, onun imkanları var yani elhamdülillah. Namazı hayatınızdan çıkartın. Ne var ya? Namaz hayattan çıktığı zaman Müslüman için ne var? Var mı hiçbir şey? Bir Hristiyana gibi benzemiş gibi oluyorsun yani. Hristiyanın hayatında da namaz yok. Üç vakit yemek yiyor, işine gidiyor, yatıyor, kalkıyor, uyuyor, geziyor. Namaz olmadığı zaman bir adamın Hristiyandan, şundan bundan hiçbir farkı yok. Mümin namaz kılar, kafir kılmaz. Münafık da bazen kılar, bazen kılmaz. Hadis-i şerif. Mümin namaz kılar, kafir kılmaz. Münafık da bazen kılar, bazen kılmaz. Alamet bu. Hani namaz kılmayan kafir değil ama kafirin alametiyle alametli oluyor adam. Veya bazen kılıyor, bazen kılmıyor. Münafık alameti oluyor. Allah korusun. Onun için insan arkadaşlar namazı kıldığı zaman nasıl bir huzurlu. Yavuz Sultan Selim ne için var orada? Ne için bulunuyorlar? Yani bunlar ne bileyim böyle bizi kahraman desinler, yiğit desinler, ben gideyim bütün dünya ülkelerini alayım. Bir gayreti var ya, ben nasıl yarın Resulullah Efendimizin huzuruna çıkarım? Nasıl onun yanına giderim? Dünyada bu adamları bıraktığım zaman İslamiyet'in her tarafa ulaşmasını istiyor. Rahmetmeyip Selim Han'ı ecel, fethetmeliydi alemi ezan-ı Muhammed'i. Eğer ecel Yavuz Sultan Selim'i almamış olsaydı bütün alemi ezan-ı Muhammed'i dolduracaktı. Zira bu kadar gerçekten cihangir bir padişah yeryüzü görmedi yani. Gerçekten öyle.